Eyüpspor, Tayfur Bingöl'ü Beşiktaş'tan transfer etti. Eyüpspor, Beşiktaş forması giyen Tayfur Bingöl ile anlaşma sağladı. Siyah beyazlı takımda toplamda elli dört maça çıkan Bingöl yedi gole katkı sağladı. Beşiktaş'ın yeni sezon planlamasında yer almayan Tayfur Bingöl son olarak Slovenya kampına götürülmemişti. Süper Lig'e yeni yükselen Eyüpspor'a transfer olmak üzere. T R T Spor'un haberine göre, Tayfur Bingöl, Eyüpspor ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. Beşiktaş'ta sözleşmesini karşılıklı anlaşarak feshetmesi beklenen oyuncu, anlaşmanın ardından Eyüpspor'a imza atacak. Tayfur Bingöl, Beşiktaş forması altında elli dört maça çıkarken üç gol atıp dört asist üretmişti. Süper Lig'e yeni yükselen Eyüpspor iddialı bir kadro kurma hazırlığında. Dorukhan Toköz, Anastasios Chatzigiovanis, Emre Akbaba, Fredrik Mitz, Mehmet Yan ve Umut Meraş'ı renklerine bağladığını açıklamıştı.